Rubicon Tarih'ten herkese merhaba. 27 Mayıs darbesinden sonra Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Başbakan Adnan Menderes ve diğer Demokrat Partileri yargılayan Yassıada Mahkemesi'nin başkanı Salim Başol'a dair önemli bir dosyayla karşınızdayım. Adnan Menderes'i ve iki bakanı dar ağacına gönderen Salim Başol'un üzüldüğü hususu anlatacağım. Yassıada'da ilk duruşmaya çıkarken hissettiği endişeyi aktaracağım. Salim Başol'un Celal Bayar, Adnan Menderes ve arkadaşlarına söylediği "sizi buraya tıkan kuvvet böyle istiyor" sözlerine dair izahından bahsedeceğim. Verdiği karara ve kararın yol açtığı sonuçlara dair bir pişmanlığı var mı onu ele alacağım. Zihinlerinize yer edecek bilgilerle dolu ilginç bir program olacağını düşünüyorum. Programa geçmeden önce Rubicon Tarih'e abone olmanız, beğeni butonuna tıklamanız ve yorum yazmanız talebimi hatırlatayım. Katıl butonuyla ve süper teşekkürlerle de Rubicon Tarih'e destek olabilirsiniz. Rubicon Tarih, Menderes'i astıran Salim Başol'un üzüntüsü dosyasıyla başlıyor. Salim Başol'un Yassıada Mahkemesi'ne uzanan yolculuğunu anlamak için 1945'e, İkinci Dünya Savaşı'nın son aylarına dönelim. Türkiye, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek parti rejimi altında siyasi gerilimlerin yükseldiği bir dönemdeydi. Savaşın ekonomik yıkımı halkı yoksullaştırmıştı. Muhalif sesler CHP iktidarına karşı daha cesur adımlar atıyordu. Bu atmosferde Zekeriya ve Sabiha Sertel'in yönettiği Tan Gazetesi sol muhalif çizgisiyle dikkat çekiyordu. Serteller sadece sosyalist fikirleri savunmuyor, aynı zamanda CHP'ye karşı bayrak açan Celal Bayar ve Adnan Menderes'le yakın temas halindeydi. Birlikte Görüşler adında bir dergi çıkarmayı planlıyorlardı. Hatta Bayar'ın CHP'den istifa mektubu Sertellerin evinde kaleme alınmıştı. Bu ittifak Demokrat Parti'nin temellerini atıyordu. 4 Aralık 1945'te Beyazıt'ta toplanan üniversite öğrencileri Tan Gazetesi'nin Cağaloğlu'ndaki merkezini bastı. Matbaa yakılıp yıkıldı. Sertellerin hayalleri enkaza döndü. Zekeriya Sertel anılarında olayı şöyle anlatıyor.
Hükümet olaydan önce olduğu gibi olaydan sonra da bu cinayeti işleyenlere karşı hiçbir harekette bulunmadı. Güpegündüz bir matbaayı yıkan bu faşist gençlerden hiç kimse tutuklanıp mahkemeye verilmedi. Bu işin İnönü'nün bilgisi içinde Başbakan Şükrü Saraçoğlu'nun verdiği emir üzerine polis tarafından tertiplenip yürütüldüğüne hiç şüphe yoktu. Gösteri yapan ve matbaaya saldıran gençler arasında birçok sivil polis vardı. Saldırıyı asıl bunlar yönlendiriyordu. Kanun adına, hükümet adına, memleket adına yüz kızartıcı bir rezalet sayılabilecek olan bu 4 Aralık olayından ötürü sonunda kim tutuklandı, bilir misiniz? Biz, yani ben, eşim Sabiha Sertel ve Cami Baykurt.
Bu olayın sorumlusu ve suçlusu olarak biz hapse atıldık ve biz mahkemeye verildik.
Serteller komünist yayın yapmakla suçlansa da asıl hedef acaba Demokrat Parti'nin doğuşunu engellemek ve kurduğu muhalif ittifakı parçalamak mıydı? Peki baskın davası nasıl sonuçlandı? Matbaayı yakanlar yargılanmadı. Aksine Serteller ve gazetenin yöneticisi Cami Baykurt hükümetin manevi şahsına hakaret suçlamasıyla mahkemeye çıkarıldı. Kısa bir yargılama sonrası 3 ay 15 gün hapse mahkum edildiler. Davaya bakan hakim? Evet, Salim Başol. Henüz kariyerinin başında olan Başol bu davada görevini bir hakkın yerine getirdi. Suçlular değil, mağdurlar cezalandırıldı. Salim Başol'un 1949'da Yargıtay üyeliğine seçilmesi bu performansının ödülüydü. Tan Gazetesi davası Başol'un kariyerinde bir dönüm noktasıydı. Ama asıl sınav 15 yıl sonra Yassıada'da gelecekti. Peki Sertellerle ilgili bu kararları onun Yassıada'daki rolünü nasıl şekillendirdi? 27 Mayıs 1960 günü Türk demokrasisi bir darbeyle sarsıldı. Demokrat Parti'nin 10 yıllık iktidarı Milli Birlik Komitesi'nin darbesiyle sona erdi. Demokrat Parti 1950'de halkın büyük desteğiyle iktidara gelmiş, ekonomik kalkınma ve köylüye yönelik politikalarıyla popülerliğini arttırmıştı. Ancak 1950'lerin sonlarında otoriter uygulamaları, muhalefete baskıları ve ekonomik sorunlar toplumda derin bir kutuplaşma yarattı. Cumhuriyet Halk Partisi, ordu içindeki bazı gruplar ve aydınlar Demokrat Parti'nin diktatörlüğe kaydığını savunuyordu. Demokrat Parti taraftarları ise hükümetin halkın iradesini temsil ettiğini, muhalefetin ise elitist bir tepki gösterdiğini söylüyordu. Darbe bu kutuplaşmanın üzerinde adeta sörf yaparak geldi. Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Başbakan Adnan Menderes, bakanlar, milletvekilleri ve Genelkurmay Başkanı Rüştü Erdelhun Marmara Denizi'ndeki Yassıada'ya hapsedildi. Medya darbenin propaganda aracı haline geldi. Demokrat Parti'ye yönelik suçlamalar manşetlerden düşmedi. 12 Haziran 1960'ta geçici anayasayla Yüksek Adalet Divanı kuruldu. Bu mahkeme Demokrat Partilileri anayasayı ihlal ve çeşitli suçlamalarla yargılamak için özel olarak kuruldu ve tasarlandı. Kararları kesindi, temyize kapalıydı. Sadece idam cezaları Milli Birlik Komitesi'nin onayına bağlıydı. 6 Ekim 1960'ta Yargıtay 1. Ceza Dairesi Başkanı Salim Başol mahkemenin başkanlığına atandı. Başsavcı Ömer Altay Egesel'di. 14 Ekim 1960'ta duruşmalar başladı. 592 sanık anayasayı ihlal, örtülü ödenek yolsuzlukları, gençlik olaylarını provoke etme ve hatta Menderes'in özel hayatıyla ilgili iddialarla yargılandı. Peki neden Salim Başol? Yargıtay'daki makamı mıydı tek kriter? Hayır. Tan Gazetesi davasındaki duruşu onu darbeciler için güvenilir bir isim mi yapmıştı? Sistemin ihtiyaç duyduğu bir isim miydi? Yargıtay 1. Başkanı Recai Seçkin'in reddettiği görevi Yargıtay 1. Ceza Dairesi Başkanı Salim Başol kabul etti. Yassıada duruşmalarında Türk tarihine damga vuran anlar yaşandı. Adnan Menderes ilk duruşmada kürsüye çıktığında "Konuşma melekemi kaybettim reis beyefendi" dedi.
Menderes'in yoğun nezaketli bu tavrı Salim Başol'u rahatlattı. Yıllar sonra Uğur Mumcu'ya verdiği söyleşide mahkeme başlarken yaşadığı büyük endişeyi anlattı. Uğur Mumcu Salim Başol'a ilk duruşmayı ve merhum Menderes'in duruşmada nasıl davrandığını sordu ve siz hangi psikoloji ile başlamıştınız duruşmaya diye ekledi. Şöyle cevap verdi Salim Başol.
İlk duruşmaya çıkacağız, çok heyecanlıyız. Çünkü bir dönemi yönetmiş, bir döneme imzasını atmış başbakan yargılanacak. İlk duruşmada siz ihtilal mahkemesisiniz, sizi tanımıyorum demesinden endişe ettik. Ben şahsen endişe ettim. Acaba böyle söylese ne derdik, ne diyebilirdik? Bunu düşündüm ve endişeye düştüm. Ancak ilk duruşmaya çıktı Adnan Menderes. Dedi ki, konuşma melekemi kaybettim reis beyefendi diye mazlum bir ifadeyle konuştu. Psikolojik olarak çökmüştü ve davanın sonu da ilk günden belli olmuştu diye düşündüm.
Menderes'in nezaketi davanın seyrini kolaylaştırdı ama aynı zamanda onun kırılmış ruh halini yansıtıyordu. Başol, davanın sonu baştan belliydi dediğinde belki de bu çöküşü kastetmişti. Sonu yargılanan başbakanın ilk cümlesiyle belli olan bir yargılama. Celal Bayar ise bambaşka bir portre çizdi. Başol onu komiteci olarak nitelendirdi ki nitekim de öyleydi. Bir duruşmada istihbaratın dinlediği bir konuşma Başol'a ulaştı. Bayar'ın avukatı Ankara'daki gençlik olayları sırasında Bayar'ın İstanbul'da olduğunu, bu yüzden suçsuz olduğunu savunmak istiyordu. Başol Bayar'ı çağırıp sordu. Ankara olayları sırasında İstanbul'daydınız değil mi? Bayar dimdik bir cevap verdi. Beni bu kadar hakir görmeyin, ben bu memleketin cumhurbaşkanıyım, her olaydan sorumluyum. Bu tavrı Bayar'ın direncini yansıtıyordu. Duruşmalarda örtülü ödenek davası ve milli emniyet görevlilerinin maaşlarının CIA tarafından ödendiği iddialarının kendisini derinden etkilediğini belirtiyor Salim Başol, Uğur Mumcu'ya verdiği söyleşide. Menderes'in özel hayatının gündeme getirilmesinden ise savcı Ömer Altay Egesel'i sorumlu tutuyor. Ama en çok konuşulan Başol'un Menderes'e söylediği "sizi buraya tıkan kuvvet böyle istiyor" sözüydü. Başol Mumcu'ya bu sözün yanlış anlaşıldığını, kastının savcı olduğunu savundu. Ancak gerçek açıktı. Menderes'i, Bayar'ı ve diğer Demokrat Partilileri Yassıada'ya tıkan irade 27 Mayıs darbecileriydi. Yassıada'nın kararları Türk demokrasisine ağır bir yara açtı. 1961 yılı Eylül ayında Adnan Menderes, Hasan Polatkan ve Fatin Rüştü Zorlu idam edildi. Celal Bayar ve diğer Demokrat Partililer yıllarca hapis yattı. Başol, Mumcu'ya Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ı idama gönderen kararlarından pişmanlık duymadığını söyledi.
Türk Ceza Kanunu'nun 146. maddesine dayanarak anayasayı ihlal suçunun cezası idamdı, vicdanen müsterihim dedi. Verdiği kararlardan dolayı vicdanı rahatmış ancak üzüldüğü bir husus varmış Salim Başol'un. Uğur Mumcu
Son zamanlarda yalnız bırakıldığını ve 27 Mayıs'ın tek sorumlusu kendisiymiş gibi gösterildiğini söyler ve yakınırdı. Çok tehdit telefonu ve mektubu aldığını bana söylerdi.
diyor. Yalnız bırakıldığı ve 27 Mayıs'ın faturası kendisine kesildiği için üzgünmüş Salim Başol. Başol'un elemi bundanmış. Başol'un vicdani rahatlığı başka bir tartışmayı başlatıyor. Türk Ceza Kanunu'nun 146. maddesi idam emrediyordu. Evet, ama bu kanunu uygulayan mahkeme bir darbenin eseriydi. Yani anayasayı tamamen ortadan kaldıran bir yapının ürünüydü. Başol bu paradoksu fark etmiş miydi? İhtilal mahkemesi olduğunu bildiğini Mumcu'ya itiraf etmişti. O halde vicdanen nasıl rahat olabiliyordu? Başol'un Tan Gazetesi davasında gösterdiği duruş onu önce Yargıtay'a, ardından da Yassıada'ya ve nihayet Anayasa Mahkemesi üyeliğine taşıdı. Sertelleri hapse, Menderes'i idama gönderen bu kariyer Başol'un sistem içindeki fonksiyonunu gözler önüne serdi. Yassıada sadece 1960'ların trajedisi değil, her zaman hukuk ve demokrasi üzerine düşünürken bize dersler sunuyor. Darbeler, mahkemeler, idamlar. Hepsi gücün hukuku araçsallaştırdığında neler olabileceğini gösteriyor. Evet, Salim Başol'un üzüntüsünün sebebi özetle bu şekilde. Bir programın daha sonuna geldik. Rubicon Tarih'e abone olmayı, beğeni butonuna tıklamayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Habertürk Televizyonu'nda yayınlanan Yassıada duruşmalarının kayıtlarının linkini ve Uğur Mumcu'nun Salim Başol'u anlattığı videonun linkini aşağıya açıklama kısmına bırakıyorum. Yeni bir programda görüşmek ümidiyle Rubicon Tarih takipte kalın.